Cümleten selamun aleyküm. Ayşegülün Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Değerli izleyicilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız arkadaşlar, bugün ben biraz kırgınım. Bende bel fıtığı var ya. Dün suya girdim. Bir görseniz bacaklarıma vurdu. Ayağa kalkamadım. Sabahtan belli yatıyorum. Üzerimde bir kırgınlık, halsizlik arkadaşlar. Böyle hafiften başım ağrıyor. İsneme de var. Sabahtan beri hem isniyorum hem <laughs> yatıyorum. Şöyle kalktım canlar, görüyorsunuz şu an saat 4 herhalde. 4.30'a geliyor. Mutfağımın halısını sereceğim. Şöyle yemeklerimi koydum arkadaşlar. Yemek pişiyor. Getirmediğini göster. <clears throat> Şöyle patates koydum arkadaşlar. Patatese de bir bakayım pişmiş mi, pişmemiş mi? Patates yemeği pişiriyorum canlar. Yatmayla iş olmaz arkadaşlar. Kalk Ayşegül, kalk dedim. Bir akşama yemek yap. Şu da pilavım canlar. Pilavımın da ağzını kapattım, içini çeksin diye. Patatesim de pişsin. İnsan yattıkça iyice hastalanıyor arkadaşlar, inanın vallahi. Üzerimde bir kırgınlık, halsizlik. Böyle isneme geliyor içimden, isneyemiyorum da. Balkonumun halısını serdim arkadaşlar. Kalktım Medine'yle. Medine bir aşağı evime gitti. Ekmek suladı geldi. Burada soğanımız yoktu. Ben soğanımı aşağı evime dökmüştüm ya arkadaşlar. Medine soğan kurumuş mu bayağı pülleri? Kurumuş mu? Onu gidelim de seçelim bir ara. Balkonumu serdim arkadaşlar. Şimdi de mutfağımı sereceğim. Ben burayı süpürdüm, sildim. Bir daha silmeye gerek yok zaten. Dün de sildim, süpürdüydüm. Kameramı bir yere sabitleyeyim arkadaşlar da. Geçer mi?
Vallahi.
Medine'mde iyi ki var arkadaşlar. Medine ters yerden ama şu taraf şu tarafa gelecek. Ben nazar oldu mu böyle oluyorum arkadaşlar. Böyle içim bulanıyor. İstival etmek istiyorum, istival yapamıyorum. Üzerimde bir halsizlik oluyor, kırgınlık oluyor. Yukarı kadar çekeyim dur Medine şöyle. Sabahtan beri yatıyorum. Hele ki Medine kalkmış arkadaşlar, 2-3 odaya süpürmüş. Ben yataktan hiç çıkmadım. Kaç hele Medine halının üstünde? Kaç tane?
Çok çekti.
Çok mu çektim? Yok, çok değil, iyi. Şuradan şuradan bir şey alayım. Kaç hele Medine sen? Vallahi arkadaşlar Allah kimseye dert verip de derman aratmaz.
Şöyle halımızı serdik arkadaşlar Medine'mine. Perdemizi de dün yıkadıydık. Medine dün taktı. Şöyle 2-3 parça bulaşığım var. Onlar yıkanacak. Artık birazdan Volkan gelince yemeğimizi yiyelim. Öyle yıkayalım bulaşıklarımızı da. Medine temizlik turşusu çıkarmış gelmiş arkadaşlar. Biz senemizi soframızı hazırladık canlar. Buyurun gelin hep beraber yiyelim. <clears throat> Neyse değerli izleyicilerim, bize afiyet olsun. Birazdan görüşürüz.
Vallahi üstümde ağır.
Şu patlıcanları atalım Melisa şu yanına.
Ne yazma?
Şu yanına attı.
Dolmalık yaptım.
Annem sen şurada.
Ayağını çekmediğine.
Abla dolmalık
Tekrardan merhaba değerli izleyicilerim. Şu perdeyi de bir çek ya. Arkadaşlar biliyorsunuz dün video atmadım canlar. Daha doğrusu atamadım. Canım hiçbir şey istemedi. Dün iyiydim. Birden hastalandım arkadaşlar. Akşamleyin yemeği yedik. Daha doğrusu çocuklara yedirdim. Ben yemedim. Akşama kadar da yattım. Dün akşama kadar hiç kalkmadım. <clears throat> Böyle bir hafiften hafiften başım ağrıyor, içim bulanıyor, gözümün önü kararıyor. Durduk yere hastaladım arkadaşlar. İçimden esnemek geliyor, böyle esneyemiyorum. Ben normalde nazar olunca böyle oluyorum arkadaşlar. Akşama kadar yatınca, akşam da yemek yemeyince Volkan beni aldı hastaneye götürdü. Artık akşam hastaneye gittik canlar. Doktor da bir şey demedi. Üşütmüşsün şöyle böyle diye bir şey de demedi.
Günün yorgunluğu oldu. Bir de nazar oldu. Hastanelik oldum ben. Yani insanın başına var arkadaşlar şöyle 5 dakika sonra neler geleceği hiç belli olmuyor. O yüzden aldığımız nefesin kıymetini bilelim. Allah'ıma çok şükür. Gerçekten ne kadar şükretsek az. Bunlar da evvel gün getir dedim arkadaşlar, bir elim diyemedi. İnanın bugün de şişitmesem, yani atmasam dolaba çürüyecek. Şöyle kızları aldım yanıma. Aslında ben patlıcanları arkadaşlar güneşe sereceğim. Biber var, ondan sonra domates var. Bunların üçünü toplayayım toplayayım da dolaba dolmalık olarak atıyorum arkadaşlar. İnanın şurada oturuyor mu? Gelin bir de benden sorun. Sabahtan belli bugün de yattım, az önce kalktım. Medine evin işlerini görmüş, bulaşığı yıkamış, bir çorba pişirmiş. Bir de fırına kek sürmüş. Medine'ye dedim bunlar da dedim balkona çıkar da dedim. Halledelim dedim. Bugün de yapmazsak çürüyecek, bir işe yaramayacak. Allah kimseye dert verip derman aratmasın gerçekten arkadaşlar. Yani hasta olmak çok zor. Hastaya bakmak daha zor.
Anne.
Ey oğlum.
Cübbamı çekiyor.
Evet.
Güçlü çekiyorum diyor.
İbbo.
Ben öyle durunca Volkan'ın da morali bozuldu. O da yemek ne yemedi. Gayrı çocuklara yemeği yedirdik. Medine evdeydi. Biz bir 5 dakika gidip gelelim dedik. Akşam gittik. Bir serum taktılar. Serumu da alınca arkadaşlar bir rahatladım. Kafam bir dinlendi. Akşam geldim buraya yatmış uyumuşsun. Saat 8:30 muydu neydi?
En çok
Dün öğlenleyin Yasemin ablama mesaj attım. Kız abla dedim beni bir dedim oku dedim. Sen o taraftan oku ben de bu taraftan oku dedim. Bir isneme çöktü arkadaşlar okurken nasıl? Yasemin ablam da öyle diyor. Ayşe diyor öldüm bu taraftan diyor. Allah razı olsun o da okumuş üflemiş. O taraftan Yasemin Güneş var ya arkadaşlar. Bana çokça yorum yapan o.
Sen öyle durunca benim üstüme <laughs> ağırlık çöktü.
Nasıl? <laughs> Gerçekten nazar var ya adam arkadaşlar ikiye böler vallahi. Pis nefes kötü değil.
Anne göz diyenlerin gözü çıksın inşallah.
<laughs>
Bu patlıcanlar olur mu da anne?
Patlıcanlar da elim diyemedi, bayağı pörüşmüş. Yatmayla da iş olmuyor. Yat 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 yat.
Ah da dolma.
Adam uzanıyor yata yata.
Dolma versin. Ben susadım anne.
Oğlum halımıza basma, daha dün serdim. Senin o üstün başın ne ki işte terliklerini bulmuşsun ya.
Anne.
Neredeymiş ya?
Ben susadım. Gel de vereyim.
Kalk Abbas şuna bir su ver. Akşam arkadaşlar bunlar yemek yiyor. Ben de hem ağlarmışsın hem gülermişsin valla. Volkan da der ki benim diyor avradı da kaybettik diyor. Hem diyor gülerken diyor ağlayan diyor ilk şey insan diyor. Bayağı dolabımızda yerde kalmadı. İyice doldu dolap. Şu biberleri de kurutsam mı ne yapsam?
Anne. Anne ben gidiyorum.
Nereye oğlum?
Şimdi ya.
İyi hadi.
Başlattım.
Arkadaşlar ben şöyle dolmalıklarımı koydum. Değerli izleyicilerim, patlıcanlarımı tuzlu suya ıslattım. Evde şeyimiz bitmiş. Buzdolabı poşetimiz.
Dolap poşeti.
Melisa'ya saldım. Şöyle bir buzdolabı poşeti aldı geldi. Şöyle biberlerim vardı canlar. Şu biberden ben 7-8 poşet attım. Bundan sonra da atmayacağım. Bu son. Ay ara girdi içine bir de.
Ayhan'ın dudağına bak hele.
Bak hele. Çıktı mı Melisa Medine?
Duruyor da.
Ama şurada dursun çıksın. İçine arı girdi.
Abla.
Medine masanın şunu koy.
Şunu mu?
Bundan başka dolaba biber atmam arkadaşlar. Dolmalık neye çok kuruttum arkadaşlar. Bunları da böyle taze taze atayım. Ben her sene denerim arkadaşlar. Yani çok güzel olur. Ayhan'a da bu tarafta arı var. Size de tavsiye ederim canlar. Hepsinden patlıcan, biber, domates, dolmalık kabağım da vardı. Ayhan Azat çekil. Üçünü karıştırdım. Yeter Medine. Bir de bunu doldururken arkadaşlar 2-3 tane patates soyarım içine. Onu da katarım. Taptaze yerik. Bunlar da kurutacaktım arkadaşlar da geride vazgeçtim. Bunu da böyle atayım. Bahçeden getirirsem bir daha
Ne?
5 kilo da patlıcan alacağım arkadaşlar pazara gidince. Bir de patlıcan alayım o kuru dolmalıklarımın içine. Onu da kurutayım. Domates kuruttum. Daha kuruyor gerçi. Şöyle 3 poşet oldu arkadaşlar. 8 de önden attıydım. 8, 9, 10, 11 poşet. Al Medine.
Dolmalık, dolma biberler mi?
Şu biber de nasıl güzel kırmızı olmuş. Tuzlu suya ıslattığımda arkadaşlar biber patlıcanlarımı görüyor musunuz? Hiç içinde kararma falan yok. Şöyle arkadaşlar. Bu dolmalıklardan da herhalde 2 poşet attıydım arkadaşlar. Bundan da atmam başka.
Anne.
İyi oğlum.
Ben de daha doyuyor.
Hı.
He?
Daha sen yorulmadın. Hadi git içeriye de bir uyu hadi.
Yok. Ayhan uyumadı. Ben uyuyacağım anne.
Hı?
Ben uyuyacağım.
Melisa o domatesler kurumuş mu? Göster. Kurumamış mı daha?
Ben bakayım mı anne?
Ablam baktı geldi ya oğlum.
Bir daha bakayım mı?
Hayır hayır. Gitme bir yere.
Ondan nasıl uyudu anne? Ondan gibi de şey.
Yok ya dursun. Patlıcanımın siyah suyu nasıl çıkmış arkadaşlar, görüyor musunuz? Ben şöyle dolmalıklarımı koydum canlar. Size de tavsiye ederim, çok güzel oluyor. Bunlar da biberlerim dolaba gitmeye hazır. Allah ağız tadıyla yedirmek nasip etsin inşallah.
İnşallah.
Bunlar da kurular arkadaşlar. Kurumuş bayağı, bunlar da alınacak. Ve tildekiler daha kurumadı. Tekrardan merhaba değerli izleyicilerim. Arkadaşlar biraz misirim vardı canlar, onları şöyle bağladım. Gösterelim Medine. Birazını da şurada bağladım. Bunlar da kaldırdığım fasulyeler. Bunlar kadar da içeriye kaldırdım canlar. Şöyle iki dolap poşetiyle iki torba oldu. Bu arada Volkan da geldi. Tildeki dolmalıklarımı da aldım canlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Daha kolumdakini de çıkarmayı unutmuştum. Bak hele insan bu kadar mı dalgın olur? Ay, nasıl ağrıdı.
Abo.
Ne yaptın Volkan?
Ne yapayım, işten geliyor.
Burada mı indin? Niye burada indin ya? Medine biraz ileride çek.
Gözüm yemedi aşağıdan çıkmayı ya.
<clears throat> Vallahi havadan mı, sudan mı arkadaşlar bizim aileye bir şey oldu. Medine de diyor. Kafam dönüyor, içim bulanıyor diye. Bize bir şey dokandı herhalde.
Boynuma konuşturdu yine ya.
Kuluş mu durdu? Bugün yine nasıl sıcaktı. Yasin gitti mi Melisa?
Gidiyor.
Ben de kalkayım arkadaşlar. Mutfağa geçeyim, yemeğimizi hazırlayalım arkadaşlar. Yiyelim. <clears throat> Bugünkü videomuz da böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Ayşegül'ün kanalında kalın.